Sevgili Urfalılar, özellikle kültürün, tarihin başkenti sayılabilecek bir şehrin şöyle değerlendirmemiz lazım. Aşı da bizim ülkemizin açıkçası ortaya koyduğu, bizim milletimizin ortaya koyduğu ürünlerden bir tanesidir. Dünyada ilk defa çiçeğe karşı aşıyı uygulayan toplumlardan birisidir. Ki böyle baktığımız zaman bin yedi yüzlü yıllarda ve bu kadar tarihe sahip, bu kadar kültüre sahip, bu kadar insani değerlerin ön planda olduğu bir ilimizde, Urfa'da aşı oranlarının da mümkün olduğu kadar yüksek olması, hastalıktan korunmada Urfalıların kendi üzerine düşenleri de yapması gerekir. O nedenle de Urfa'nın bizim kendi değerlerimize, kendi kültürümüze sahip çıktığı gibi aşılara da sahip çıkarak kendilerini korumaları için Covid on dokuz döneminde de aşı olmaları mutlaka gereklidir. Onu söyleyelim ve Urfalıların da elinden geldiği kadarıyla, istedikleri kadarıyla aşı olmalarını da mutlaka önerelim. Sorular varsa, akılda tereddütler varsa bunlar için de lütfen sağlık çalışanlarına uğrayalım, gidelim, soralım, danışalım ama aşımızı da olalım.